Ampulü Edison bulmuş ama benim dünyamın ışığını sen saçıyorsun.
Maşallah diyelim, nazarlar değmesin.
Yeah.
I got supplies.
Bir öğretmen bütün dersleri anlatamazken bir öğrenci bütün dersleri nasıl anlayacak?
Hold up.
Ah, polisten kaç.
Hip hop'u bok edecekseniz eğer polisten değil, siz benden kaçın.
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
Ben bir hata yaptıysam doğrusunu sevmemişimdir. Hadi eyvallah.
Diyorlar ki 20 yaş altı sokağa çıkamıyormuş. Kim diyor çıkamıyor diye ya? Oğlum keskin nişancı varmış lan.
Benim kalbim camdı, onun kalbi de taştı. Onun taş gibi atan kalbi benim cam gibi atan kalbimi kırdı. Hadi eyvallah.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlar.
Benimle gel, gülümse gel. Hayat bazen zor olsa da yine güzel. Sen misin acım?
Haline bir bak, gölgemde gizli bir korkak. Yolun sonunu belki de göremem. Kurtar hadi kendini benden, ayağa kalk. Düzeni yak, müziğe dal hadi yolun.
Brock is OP. Boom. Big Shaq. Easy.
Anana senin 30 metreden frikik çekeyim de böyle olimpiyat stadı ayağı.
Gece çeker günler solar, gözlerime yaşlar.
Ulan nereye gitti bu telefon ya? Ulan nerede ya? Baba sen ne arıyorsun burada?
Ananı arıyorum.
Dynamike arkana bak. Ne var lan? Arkana bak arkana.
Selamun aleyküm.
İçinde biten gonca güle eyleme.
A de bakayım. Y de bakayım. I de bakayım. Oku bakayım.
Boş yapma lan.
Peki kalbimize susturucu taksak daha mı sessiz parçalanır Juglur abi?
Kalbimiz kırıldı, kalbimiz. Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında.
Yapamadım ya.
Hira kimdir?
The bank. She ain't got no money in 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 the bank.
She ain't got no money in the bank.
You say you love me.
I saw you crazy.
We're nothing more than friends. You're not my lover.
Monaco brother.
Aleykümselam baba.
Senin ananı.
Abi 50 kuruşun var mı? Bekle kardeşim. Hadi lan.
Dur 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 dur. Gel gel gel. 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 Al şu parayı. Al. Gel bakayım, gel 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 gel. Vur bakayım. Vur!
Senin ananı avradını.
Can't keep my dick in my pants. Ay, my bitch don't love me no more. Ay, she keep me
getting the headshots. It's like boom, headshot, boom, headshot. Still getting the shots. It's like boom, headshot, boom, headshot, boom, headshot. Still getting the shots. Like
Nope.
Lan İstemek istemsizlik yaratıp kapatır yolunu dan. İstediğini iyi bil, ne istediğini iyi bil. Belki istediğini bildiğin şey senin için hiç de iyi değildir. İstediğini iyi bil.
Мильпапс, жу-жу-жу, жу-жу-жу. Мильпапс, как вкусно.
Yapamazdım sensiz. Geceler şahidim, sonu gelmez biliyorum ben bu hasretin istedim.
Never mind all our worries.
Can I say? Yeah, I'm really out here doing it, killing it, crushing and ripping it. Put your hands.
Voleybolcuyum ben.
Ben çok iyi takip ederim.
E beni tanımadınız.
Vallahi yüzden çıkaramadım bakayım. Aa, Vakıfbank'tan Fatma.
Bunda da boş yok. Bunda da boş yok.
Bunda da boş yok.
Bunda da boş yok.
Bunda da boş yok.
Kim küstürdü lan buna? Kim küstürdü seni? Allahsızlar, şerefsizler!
Lan ne vuruyorsun lan? Oo, bu da çok iyiymiş ha.
Kemal.
Ha.
Ben nerede okudum?
Nerede?
Endüstri meslek.
My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Shh.
Pusu kurmuşlar. Dikkatli ol.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bugün bayramın birinci günü, siz de vazifeyi yerine getirmişsiniz.
Aynen.
Allah kabul etsin.
Amin. Türk milletinin hepsinin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Şekil. Önümden çekil. Saçım şekil. Önümden çekil ulan!